Dün gece bilgisayar oynarken kapı çaldı ve arkadaşlarım geldi.
Aç lan kapıyı.
Hemen yanlarına koştum. Kanka gençlik iksiri buldum. Oğlum saçmalama, yoktur öyle bir şey. Sen mi dene? Oğlum bunun tadı normal milkshake gibi. üç, iki, bir bebek olacaksın. <laughs> Oğlum öyle şey mi olur, manyak mısın ya? Olur olur. Kanka eğer ki bittiyse beni salın ya. Vallahi Roblox atıyordum. İyi tamam, parka gidiyoruz dediler ve evden dışarıya çıktılar. İçeceğimi aldım ve bilgisayarın başına geçtim. Bozok aşiretine video çekmem lazımdı. Sonrasında duş aldım. Son bir yudum alıp yatağıma geçtim. Arkadaşlarım da gece bensiz çok eğlenmişler. Yani normalde bu kadar eğlenceli şeyler yapmazlar. Ama ben ne zaman dışarı çıkmasam deli gibi eğleniyorlar.
Bombastic side eye.
Ya da vazgeçtim, o kadar eğleniyor gibi gözükmüyorlar şu anda. Acı çekiyor gibiler. Ay, neyse ardından sabah oldu. Ve çocuğa dönüşmüştüm. İlk başta tabii ki şok oldum, hemen aynaya koştum. Fakat aynaya boyum yetmiyordu bile. Tuvaletin boyu bile benden daha büyüktü. Zar zor da olsa kapıyı açtım ve özgürlüğe kavuştum. Artık bu mahallede bana bakacak bir aile lazımdı. Hızlı bir şekilde karşı komşuya koşup ziline basacaktım. Zili buradaymış. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Me, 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 me. Ne? Meme. Niçin geldin? Merhaba demek istemiştim. Merhaba. Yani şu anda kaçtım kaçtım arkadaşlar. Eğer ki kaçmazsam bu yaratık misafirimsin. İlk misafirim. Dostum gerçekten korkunç gözüküyorsun. Arka tarafta ne güzel evler var. Ben neden burayı seçtim ki? Ee, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben diğer evlere bakacağım. Hayır, peşimden kovalıyor. Aa, ne kadar hızlı koşuyormuş bu. Ya da benim boyum küçüldüğü için adımlarım küçüldü. Bilmiyorum arkadaşlar ama bu yaratık gerçekten çok hızlı koşuyor. <laughs> Bunu nasıl atlatacağım ben? Eğer ki büyük olsaydım şu anda kafasına vurmuştum bir tane de. Bebek bozok buna hiçbir şey yapamaz. O yüzden şuradan direkt dönüp, evet Allah'tan gene tırmanabiliyorum. Ardından diğer eve gittim. Hemen zile bastım. Ev sahibi koşa koşa geldi.
Ne oluyor lan?
Merhaba, ne haber ufaklık? Bu adam iyi birine benziyordu. İçeri gelmek ister misin? Adam sağ olsun beni evine aldı ve bana yemek verdi. Tabi önce kendi bir ısırdı. İyi, ben onu yemem. Nim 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 nim. Başka pizza yok. Başka şansım yoktu. Kabul ettim ve yedim. Zaten bir dilim pizza neredeyse benden daha büyüktü. Karnımı doyurduktan sonra yeşil adama teşekkür edip çıktım. Bir sonraki eve geçtim. Hemen ziline bastım ve buradaki adam da birazcık garipti. Merhaba. Merhaba. Görüşürüz. Peki bay bay.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamazsa.
Yani bu adam iyi biri olabilirdi fakat yine de aşırı korkunç gözüküyordu arkadaşlar. Siz de gördünüz. Ve son eve geldim. Zile bastım.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Kapıyla dövüşüyor. Buyurun. Abla rica etsem içeri girebilir miyim? Geçebilirsin ufaklık. Oo, bu ev gerçekten tertemiz gözüküyor arkadaşlar. Yani diğer erkeklerin evleri o kadar pis ve pasaklıydı ki. Sağ olsun bu hanımefendi evi nasıl temizlediyse gördüğünüz gibi parlıyor. Bunu diyeceğim için utanıyorum. Ne istemiştiniz? Annem oyuymuşsun. Olur dedi valla. Normalde Brookhaven'da bana böyle gelip babam oyuymuşsun, annem oyuymuşsun dedi mi <laughs> direkt banlıyorum. Çok teşekkür ederim abla. Gel odanı göstereyim dedi. Şu anda beni yukarıya doğru götürüyor arkadaşlar. Benim odam... Aa bir dakika, ben burada yatamam hanımefendi. Bana buradan daha büyük bir oda lazım. İki tane yatak var burada. Tek yatak olsun, iki kişilik olsun. Yer mi beğenmiyorsun? Beğenmiyorum lan. <laughs> Sanki başka şansım varmış gibi, özür dilerim, şaka yapıyorum. Lütfen evden kovma beni. Gel o zaman dedi, beni aşağı çağırıyor arkadaşlar. Burada ne var bakayım bir. Aa işte bundan bahsediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bak kocaman yatak, iki kişilik, rap rahat. Yatağın çeyreğisin deyip bana gülüyor. Evet bir an çocuk olduğumu unuttum. Yatağın içine <laughs> girdiğimde suratım her yerim kayboluyor resmen. Boğulacağım anne, kurtar beni, yalvarıyorum sana, çıkarman lazım beni buradan. Şu an hiç yardımcı olmuyorsun, üzerime basıyorsun. Sen nasıl annesin, bir çocuğunu şuradan bile kurtaramıyorsun. Aa zıplama yeter. <laughs> Lütfen dur anne, tamam özür dilerim, üzmeyeceğim bir daha seni. Aa nefes alamadım ya manyak karı. Neyse arkadaşlar, en sevdiğim dizi başlamış. Survivor. Oh şöyle uzanayım. Anne Anne benim içeceğe ihtiyacım var. Nerede benim milkshake'im? Anne neredesin? Ha, teşekkür ederim. Bak şurada milkshake'ler var canımın içi. Oradan bana bir tane milkshake getirir misin? Keyif yapıyorum burada. Dur diyor, getiriyor şu anda. Ay ne kadar güzel.
Ölürüm ölürüm.
Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Çocuk boy, bu ne kadar büyük bir milkshake. Neredeyse benim boyum kadar. Tamam teşekkür ederim, gidebilirsin anne. Oğlum bu adamın kapıda ne işi var? Tam annemi çağıracaktım, Allah'tan geldi. Anne bu adam beni izliyordu, haberin olsun. Annem bir soru işareti attı. Kapıdaki adam hiç tekin gözükmüyordu, bir de kaçmaya başladı. Neyse bozok işleti. Olayı anladığınız üzere artık bebeğim ve bebek olarak hayatıma devam edeceğim. Bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok işleti. Aynı zamanda kanalıma abone olarak sizler de bozok işletine katılabilirsiniz. Ve son olarak bu videoda da sizlere beş yüz Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız alt taraftan videoyu bir saniye ayırıp beğenmeniz yeterli. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmanız ve son olarak kullanıcı adınızı sadece bir kere yorum. Aa. Anne dolabı açıyorsun ama bak kapıda yine bu adam var, bizi izliyor.
Dark Web Killer.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Arkadaşlar burada en sevdiğim mısır gevreği var. Yum, yum, işte bunun tadı harika arkadaşlar. Gerçekten yiyorum yiyorum doyamıyorum bunu. Aa evet.
Oğlum in şuradan, ne yapıyorsun?
Yemin ediyorum kadın bak beni evine alalı daha bir saat olmadı. Şu suratındaki yorgunluğa bakın, göz torbaları çıkmış alt tarafta. Görüyor musunuz? Bakın göz torbaları var. Yani böyle de bir haylaz bir çocuğum. Buradan anladığımız o.
Usludur biraz.
Durmazsam ne olur? Anne tamam özür dilerim lütfen, tamam bak bırak beni, yalvarıyorum, barışabiliriz, dur. Şımarık velet dedi, içeriye girdi. Gene yalnız kaldık arkadaşlar. Hey dostum, annem yok ama tanımadığım insanlarla konuşmamam gerektiğini biliyorum. Merhaba ufaklık ve senin suratın hiç tekin durmuyor. Şu sakallara bak. Burada bir kan işareti var. Bırak peşimi kötü adam. Mahallede de hiç adam gibi adam kalmamış ya. Ne yapacağım ben şimdi tek başıma? Hala peşimden koşuyor bu adam arkadaşlar. Neyse merkeze geldim. Şuradan Starbucks'ın içine girip izimi kaybettireceğim arka kapıdan. Evet buradan sola... Aa! Burada da diğer yaratık var, o da beni arıyor. Oğlum ben başıma nasıl bir bela aldım ya, her taraftan bana saldırıyorlar. Dur diyor, siz beni niye kovalıyorsunuz? Dur lütfen. Hayır bırakın peşimi. Silah çıkardı birisi bana oradan. Çabuk açıl, çabuk açıl, çabuk açıl. Ne yaptım lan ben, nereye çıktım? Adamlar beni bulamasın diye karakolun yan tarafına saklandım. Neyse ki hemen yanında çocuk yurdu buldum. Buradaki bebelerle dost olabilirdim ama içeri girmeye çok utanıyordum. Sağ olsun abla geldi. Merhaba, İçeri geçmek ister misin? Yani aslında istiyorum ama utanıyorum. Gel buraya, çok tatlısın. Selamun aleyküm kardeş. Oğlum burası mapushane mi? Tüm çocuklar kapıya geldi ve silahlarını bana doğrulttular. Yani içlerinde boncuk var biliyorum ama yine de bu durum beni aşırı rahatsız etti. İsmin ne lan? elli kuruş ver lan tırrek. Şimdi sana kıyafet giydireceğim. Vallahi oturdum bekliyorum. Bir yıldır bu kıyafetleri giyiyorum yani, artık bunların değişmesi lazım. on dakika sonra. Abla bak onuncu kez söylüyorum. Ben kız değilim. Ben kız değilim ya. Nesini anlamıyorsun? Bana bu kıyafetleri giydiremezsin. Şu halime bakın, pembe araba verdi. Önüme lollipop koydu. Bunları tamam seviyorum ama şu kafamdakiler de ne böyle? Kız mıydı bu? Top musun la kardeş? Madam bu madam. Çok tatlış oldu. Ya abla senin yüzünden tüm herkes benimle dalga geçiyor ya. Buradaki çocuklar bizi dışlıyor. Yani en azından beni. Benim arkadaşlarım da bunlar <laughs> ya şunların tiplere bak. Kafayı yiyeceğim. Kendini Süpermen zannediyor. Altında bez var. Altına sıçan süper kahraman mı olur?
Benim adım Bok. Kokuyorum çok.
Benim adım Bok. Beni seven yok.
Onlar orada ne güzel eğleniyor. Ben de orada oynamak istiyorum. Zaten bunlar da beni kız zannediyor. Selam bebiş yazıyor. Bakın göz falan kırpıyor. Öpücük atıyor bana. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar ben kız değilim. Her şey bu kadının yüzünden. Aa abla bizlere yemekler getirdi. Çocuk da bana yavşıyor. Gel beraber yiyelim. Sana tatlımdan vereyim falan filan diyor. Kardeş erkeğim ben, erkek. Neyse karnımı doyurayım bari. Nyam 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 nyam. Oh. Dostum pişt yeşili sana diyorum. Ha. Nyam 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 nyam. Ha söyle. Sana bundan versem bana sosisli verir misin? Bunu sadece er erkekler yiyebilir, tamam mı? Allah sizin belanızı versin ya. Bakın vermesin demiyorum, versin ya. <laughs> Bu gerizekalı da o benim sevgilim, onu rahat bırak diyor. Sus lan kel. İşin garip tarafı ikisinin de saçı yok arkadaşlar. Yani <laughs> sen de kelsin dostum. Döverim seni dedi. Kahramanım benim. Kavga, kavga, kavga. Şu anda resmen benim için bir erkek dövüşüyor. Ben bu kadarını kaldıramayacağım. Onlara bozon gücünü gösterme vakti arkadaşlar. Nom nom. Ah. Önce bir yemeği bırakmam lazım. Tamam ısındım. Gelin lan buraya. Gördüğünüz gibi tüm çocukları arkadaşlar dövdüm. Yani buranın artık yeni kralı benim. Bozok prenses falan artık ne derler bana bilmiyorum. Böyle kral olmaz ama yapacak bir şey yok yani. Yeni kıyafetlerim bunlar şimdilik yani. Bu şekilde takılıyoruz. Bunlar beni kız zannediyor hala. Kız çok güçlü falan filan diyorlar. Oysa bilmiyorlar ki şu kol kaslarına bak. Ne olmuş burada?
Abla biz oyun oynuyorduk. Onlar da uyuyor şu anda. Baksana ne güzel mışıl mışıl yatıyorlar. Şunların tatlılığa bak ya.
Yani bu ölmüş olabilir açıkçası. Bunu bir kontrol edelim ya. Böyle oyun olmaz.
Abla özür dileyim.
Çık dışarı. Bacım özür diledik ya Allah Allah. Çık git buradan. İyi be, senin yurduna mı kaldık? Hiçbir yerde istemiyorlar beni. Tüm çocuklar yanıma geliyor. Artık kraliçemizsin. Bizi dövdün, sana saygı duyuyoruz. Bizi dövdün, artık kraliçemizsin. Saygımız arttı. Lütfen kraliçemiz ol. Arkadaşlar bu çocuklar bana tapıyor. Galiba kafalarına vurunca beyinlerinde bir şeyler oldu. Ve inatla bana kraliçe diyorlar. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdilik bunları idare etmem lazım. Çünkü bunlardan çocuk çetesi kurmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar herkes beni takip etsin. Gidiyoruz buradan. Nerede o kadın? İstifa ediyorum lan. Neredesin? Yıkın arkadaşlar burayı. Dağıtın burayı. Her yeri dağıtın. Bana bakın, veletler deyip silah çekti. Çocuklar ise deli gibi arkadaşlar etrafı dağıtıyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Herkes beni takip etsin. Gidiyoruz buradan. Yemin ediyorum çocuk mafyası. Herkesi topladım arkadaşlar peşime. Bu saatten sonra biz kendi başımızın çaresine bakacağız. Bizler bebek çetesiyiz. Yani Brookhaven'da insanların en nefret ettiği şeyiz. Öncelikle aramızdaki en tatlı bebek kim? Şöyle bir bakıyorum sizlere ve en tatlı olan e, kesinlikle sen değilsin, sen de değilsin, sen de değilsin, sen. Evet sen ve sen ve sen. Üçünüz evin kapısına gidiyorsunuz, zile basıyorsunuz. Ev sahibi dışarıya çıkınca, yani kapının kilidini açınca o sırada sizler silahlarla içeriye girip adamın kasasını patlatıyorsunuz. Tamam, şu anda dışarıya doğru çıkın arkadaşlar. Beni takip etsin herkes. Üst taraftaki eve gideceğiz. Ee, bu evde galiba kimse oturmuyor arkadaşlar. O yüzden takip edin beni. Aşağı tarafa doğru iniyoruz. Sizler de o sırada arkadaşlar alt taraftan videoyu bir saniye like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok işleti. <coughs> Silahları saklayın, silahları saklayın arkadaşlar. Silahlarla gezemeyiz dışarıda. Evet, bu çocuğa kapıyı açtırın. Silahla tutmayın. Silah tutarsanız kapıyı açmazlar. Hello hello. Adopt me deyin. Adopt. Sahiplen beni yazın. Kapıyı açtığı anda büyük bir baskın yapacağız. Hadi Joe kapıyı aç. Ne oluyor? Bebek çetesine kapıyı açmazsan başına neler gelir biliyor musun? Takip edin beni arkadaşlar. Yan taraftan giriş yapacağız. Evin sağ tarafından. Bir kişi eline yatak alsın, hemen şu kapıya kursun. Buraya bir yere kursun, girelim içeriye çabuk. Salak çocuk sen de gel çabuk. Kucağınıza alın diyor. Kucağımıza alamayız seni. Ev sahibi birazdan buraya gelecek. Hızlı olmamız lazım. Banlandım diyor.
Arkadaşlar hızlı olun, çabuk kasaya doğru gitmemiz lazım. Bu evin kasası nerede bilmiyorum ben. Hayır, adam beni banlayacak. Yukarıya doğru kaçtım son saniye. Yatak odasındayız. Burada da kasa yok. Nerede bu evin kasası? Evet burada burada patlatın şu kasayı hemen. Çabuk, adam bizi banlamadan. Çok iyi. Şimdi dışarıya doğru çıkıyoruz. Çabuk evin her tarafını dağıtmanızı istiyorum sizden. Ama salonunu, üst taraf değil salonu. Herkes aşağı insin, salonu dağıtsın arkadaşlar. Evet, evi dağıtmanız lazım. Dağıtın her yeri. Dağıtın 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 dağıtın. Süpersiniz arkadaşlar. Ben de burada biraz kas çalışayım. Aa evet işte bu. Bebekler kasta çalışıyor. Suratına para atmaya geliyorum Joe. Bizi evine alsaydın bunların hiçbiri yaşanmazdı. İşte sana böyle evi sildirir bozok aşireti. Böyle sildirir Joe. Bebek çetesi iş başında arkadaşlar. Şimdi Jack'in evi. Hi, adopt me. Jack, come in please. Aa sen Jack'i mi istiyorsun dostum? Burada yedi tane bebek var. Biz geliyoruz evin içerisine. Bizi sahiplenmesini istedik fakat kabul etmedi. O zaman biz de evin içerisine gireriz. Kasayı patlatabildi mi benim arkadaşım bilmiyorum arkadaşlar. Kız galiba banlamış onu. Hayır banlamamış. Kasayı patlamış, paraları almışlar bile. Tebrik ediyorum size. Şimdi alt tarafı dağıtıyorsunuz arkadaşlar. Yine salonu berbat ediyoruz. Bu evi evet bozok aşireti. Tebrik ediyorum sizi. Bebek mafyası dediğim budur ya. Her tarafı yıkın arkadaşlar. Dağıtın. Burayı tamamen bir çöplüğe çevirin. Artık burası yaşanmayacak hale gelsin. Tebrik ediyorum sizleri. Bu arada arkadaşlar bu video on bin like gelirse bu seriye başlayacağım yani. Gerçekten çok fena bir seri yapacağım bebek çetesiyle beraber. Şu an çok fena gaza geldim. Aşırı eğleniyorum ya. Yani sesim kısıldı birazcık ama yapacak bir şey yok. Bu evi de ele geçirdik diyebiliriz. Yani bozmasına gerek yok. Biz kendimiz çıkalım arkadaşlar. Kapıyı açtı zaten. Bu evi de berbat hale getirdiğimize göre ve artık sınırsız paramız olduğuna göre arkadaşlar artık deli gibi paramız var arkadaşlar. Yani yirmi yaşımıza gelene kadar bu görmüş olduğunuz paralar bize yeter. Dışarıda da birileri var. Bunlar kim bilmiyorum. Ben ne yaşıyorum lan diyor bu adam da. Biz de seni seviyoruz canımın içi. Biz de seni seviyoruz. Seni bu arada şu anda şakasına banlıyorum videoda. Sonra deme Bozok abi bize kötü davranıyor. Öyle bir şey yok yani. Sadece şu anda videoda güzel tatlı bir anı olsun diye banlıyorum. Bozok abi beni banladı diye. Hop ban.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bozok aşireti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer ki daha fazla Roblox videosu istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum. on bin like gelirse de bu bebek mafyasıyla yeni bir video gelecek. Üst tarafa çıkacaktım da çıkamadım ya boyumdan dolayı. Bak çıkamıyorum. Boyumdan dolayı üst kata bile çıkamıyorum ya ama kasa patlatıyoruz. Şimdi bebek mafyasına şu anda son bir görmüş olduğunuz gibi ihanet yapıyorum arkadaşlar. Şunu da banlayayım. Sadece seni banlamayacağım dostum. Hey diyor, seviniyor. Abi like diyor görmüş olduğunuz gibi şu anda. Evet arkadaşlar dediğim gibi bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum. Ben de arkadaşlar artık şu dışarıya çıkıp dayağımı yiyeyim. Burada zaten insanlar beni bekliyor görmüş olduğunuz gibi kapıyı ittiriyorlar. Ben de buradan ittiriyorum. İzin verirseniz çıkacağım lütfen. Aa evet beni dövebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bunu hak ettim. Gerçekten bunu sana. Aa, aa kafam hayır hayır. Alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı. Bay bay.